Nasıl Kafayı Yemedik Podcast'te hoş geldiniz. Hayat kolay değil, kaygısı bol, temposu yüksek, beklentisi bitmeyen bir dünya. Ama burada biraz yavaşlıyoruz. Kendimize, birbirimize, o iç sese kulak veriyoruz. İlişkilerden tariflere, şehirlerden sorgulara, hayat ne getirirse biz buradayız. Ben Damla ve burası sadece bir podcast değil, kendine ait bir dünya. Kulak ver, belki ihtiyacın olan tek şey nasıl kafayı yemedik? Nasıl Kafayı Yemedik Podcast'a hoş geldiniz. Bu haftanın konusu istenmeyen yardımlar. Şimdi siz diyorsunuz ki nereden çıktı bu konu? Wicked'ın yeni çekimini izledim, Ariana Grande'li olanı. Ve Ariana Grande'nin ne kadar Glinda'yı oynarken ne kadar iyi bir insan olduğunu sürekli olarak vurgulayarak kötünün de aslında o kadar kötü olmadığını vurgulayan yeni bir soluk getirmeye çalışmışlar hikayeye. İçerisinde Batı'nın kötü cadısının yardım istememesine rağmen Glinda'nın belli yerlerde onun sınırlarını aşan yardımlar yapması ve bunları onun sırf karşısındakini kırmamak için kabul eden, tamam diyen bir kötü cadı. Bizim aslında klasik Oz büyücüsünde bildiğimiz Batı tarafının cadısı ile Glinda'nın hikayesi bundan çok farklı tabii ki. Neden kötü olduğunu bilmediğimiz bir kötü cadı var ve iyilik meleği var. Yardım eden, herkese, her şeye yardım eden. Böyle baktığımızda yardım aslında kulağa çok güzel gelen bir şey değil mi? Kim yardım etmek istemez ki? Kim birine yardım etmeyip özellikle kendisinin çözebileceği bir şey varken neden ona orada elini uzatmasın? Hepimiz aslında bunu yapmak istiyoruz çünkü günün sonunda hepimiz iyi niyetli insanlarız. Elimizden gelen bir nokta varsa eğer sevdiklerimize kol kanat germek, onlar düştüğünde elimizi uzatıp hadi gel ben seni kaldırayım demek tabii ki çok güzel hissettiriyor. Daha önce bahsetmişimdir. Hatta burada kupadan da görebileceğiniz gibi benim en sevdiğim dizi Friends. Friends'te Joey ile Phoebe arasında bir yardım etmek, hiçbir şekilde kötü niyetin olmadan yardım edilmesiyle alakalı bir konu geçiyor. Bilmiyorum bölümü izleyenleriniz var mı, hatırlayanlarınız var mı ama beni galiba ilk defa tamamen iyi niyetli olmadığımızla tanıştıran şey o oldu. Arıların birilerini sokmak için, hayat amaçlarının birilerini sokmak için oraya geldiğini söylerken mesela, ama bunu gerçekleştirdiğinde ölecek. Yani sen aslında arının hayat amacını gerçekleştirmesi için sokulmaya müsaade ediyorsun. Ama günün sonunda o hem ölecek hem de aslında yapmak istediğin şey kendini mutlu etmek. Yani acaba yardım etmemizin, yardım etmek istiyor olmamızın altında hepimizin birazcık daha kendimizi mutlu etme isteği olabilir mi? Bir de gelelim istemediğimiz yardımlara tabii ki. İstemediğimiz yardımlar dediğimizde özellikle yaşadığınız bir durum içerisinde her zaman yardım almaya ihtiyacınız olmayabilir. Bazen de siz istememenize rağmen size bazı eller uzanır. Bu eller bazen size iyi gelir. Belki de sizin bile farkında olmadığınız ve ihtiyacınız olan bir yardımdır. Ama bazen sınırlarınızın müdahalesi gibi hissettirebilir.
Ben bugün bu sınırlara müdahale olanlardan biraz bahsetmek istiyorum sizlerle. Mesela şunlar tanıdık geliyor mu? Dur dur sen alma ben alırım. Aa bir dakika sen onu tanımıyor musun? Ben sana yardımcı olurum. Sen bunu tek başına yapamazsın, dur ben yaparım. İşten mi çıkartıldın? Dur hemen bana CV'ni yolla. Ben hemen birilerine ileteyim bunu. Bakıldığında aslında çok normal görünüyor. Normalde aslında bunları hiç kimsenin bilinçli olarak, kötü niyetli olarak yaptığını savunmuyorum burada. Ama bazen karşınızdakinin sizinle duygusunu paylaşan ya da zorluğunu, yaşadığı zorluğu paylaşan kişinin sadece dinlenmeye ihtiyacı oluyor. Çünkü birileri size yardım teklifinde bulunduğunda bazen bu yardım yardım olmaktan çıkıp kendi konforlarının bozulmaması ya da işlerin kendi istedikleri gibi yapılmasının kontrolü olarak karşımıza çıkabiliyor. Yani iyi niyetle size yardım teklif eden birinin aslında bir noktada sizi kontrol etme ihtiyacına dönüştüğünü görebiliyoruz. Bu da maalesef insanı gerçekten strese sokan, yoran, bazen büyük büyük tepkiler vermesine neden olan bir şey. Zaten yardım duyulacak noktadaysanız eğer farklı bir stres içerisinde olduğunuzu söyleyebiliriz. Üzgün olabilirsiniz, mutsuz olabilirsiniz, kızgın olabilirsiniz. Pek çok element olabilir bunun altında. Ve bunun üzerine bir de sınırlarınızın ihlal edildiğini düşünüyorsanız bazen tepkilerimizin kontrolleri biraz kaçabiliyor o zamanlarda. Büyük büyük davur ne yapıyorsun gibi tepkiler verebiliyoruz tabii ki. Özellikle bazı zamanlarda siz derdinizi paylaştığınızda buna böyle bakmamalısın. Sen aslında artık bunu böyle düşünmemelisin. Bunu buraya çekmemelisin. Ya bir dakika, ben senden yardım istemedim. Ben sana bir derdimi paylaştım. Senden akıl istemiyorum. Senden fikir istemiyorum. Sen olsaydın buna nasıl tepki verirdini sormuyorum. Ben bir şey yaşıyorum. Buradaki konunun öznesi benim. Bu olaya senin nasıl yaklaşacağın değil. Senin benim için ne yapabileceğini konuşmuyoruz şu anda. O yüzden de buradaki en önemli çekmemiz gereken sınır istenmeyen yardımın aslında bizim sınırlarımızın ihlali olduğu. Tabii bu her zaman kötü bir şey değil bu arada. Bazen insanoğlu en nihayetinde en yardıma ihtiyacınız olduğunuz zamanlarda da durup da merhaba benim yardıma ihtiyacım var, bana bunu bunu yapar mısın diyebilecek noktada olmayabiliyoruz. Bazen kırgınlığımızdan, bazen egomuza yediremediğimiz için, gururumuz el vermediği için, bazen de aklımıza gelmediği için. Bazen öyle anlar geliyor ki duygusal olarak kendimizi o kadar yalnız hissediyoruz ki telefonumuzun ucunda aradığımızda bize destek olmak için hazır bekleyen kişileri unutuyoruz. Bazen yardım istemek değil, yardımı hali hazırda orada bulmak istiyoruz. Hepimizin başına gelmiştir. Hanginiz kötü bir gün geçirirken ya şu anda da beni kimse merak etmiyor, beni de kimse aramadı diye düşünmedi ki ben çok düşündüm açıkçası. Bazen öyle günler yaşıyorsunuz ki öyle zor günlerin ardından ya niye kimse beni merak etmiyor? Ya da ertesi gün oluyor mesela, derdinizi anlatmış oluyorsunuz. Ertesi gün oluyor. Ya niye bugün bana hiç kimse halimi hatırımı sormadı diye İnsanın bazen kafasını kurcalayabiliyor bunlar. O yüzden de buradaki sınır aslında her zaman istemek ya da ihtiyaç duymaktan kaynaklanan bir nokta değil, sınırların doğru belirlenmesi. Bir de tam tersinden bakalım. Ne demek istiyorum? Ne zaman ki biri size bir şey teklif ettiğinde ve daha önce belki de böyle bir teklife evet demiştiniz, belki hiç böyle bir şey olmadı. Ama atıyorum bir şey yapacaksınız ve karşı taraf size geldi, ben yardım edeyim sana dedi ve siz dediniz ki yok teşekkür ederim, ihtiyacım yok. O anki surat ifadesine hiç dikkat ettiniz mi? Benim birkaç kez başıma geldi. Birkaç kez o gözler birbirini buldu ve sanki siz kendinizi çok büyük görüyormuşsunuz da karşı tarafı küçümsüyormuşsunuz. Hani o yüzden onun yardımını istemiyormuşsunuz gibi bir noktada da olabiliyor bazen. Bazen bencil olabiliyorsunuz mesela. Hani ben yardım etmeyi teklif ediyorum, o hiçbir şekilde almıyor, aman be gibi. Ya da bazen gelen yardım teklifinin içeriğini beğenmediğinizde, hayır dediğinizde aman sana da ne yapsak yaranamıyoruz zaten. Hepinizin başına gelmiştir eminim. Özellikle aile ilişkilerinde çok oluyor bu, anne babalarla olan kısımda. Hep günün sonunda buradaki niyet kötü değil. Hiçbir zaman karşındakine değer vermediğin ya da sınırlarını ihlal etmek için belki yapmıyoruz bunu. Ama biz bunları açık ve doğru iletişimle konuşamadığımız sürece de sınırın nerede başlayıp nerede bittiğini hiçbir zaman netleştiremiyoruz. Bu yüzden de en son dolup dolup tepki verdiğimizde bazen karşımızdaki sevdiğimiz insanları kırabiliyoruz. Ya da bazen kırmamak için kendimizi kırabiliyoruz. Bence ikisi de birbirinden kötü bu arada. Peki, her yardım teklifini kabul etmek zorunda mıyım? Hayır değilim. Tabii ki ben bir süper insan değilim. Her şeyi kendi kendime çözemeyeceğimin de farkındayım. Ama bazen ihtiyacım olmayabilir. Bazen o sorunun altından tek başıma kalkmak isteyebilirim. Bu ben çok güçlüyüm demek için değil. Bu benim size ihtiyacım yok noktasında değil. Ama bazen gerçekten insanın bazı şeyleri tek başına göğüslemeye ihtiyacı olabilir. Tam tersi, o gün sana ihtiyacım olmaması, yarın öbür gün farklı bir derdimde gel beni kaldır demeyeceğim anlamına da gelmez. Bizim ülkemizde maalesef birazcık da şey durumu var. Kırılganız ve alınganız. Bu alınganlık da o zaman teklif ettim, kabul etmedin, şimdi de ben sana yardım etmiyorum. Yarışta mıyız? Yani skor mu tutuyoruz? Tabela mı var işin ucunda? Neyin tribindeyiz bu? Bakın, gerçekten anlamakta çok zorlandığım bir iletişim şekli bu. Bu arada ben de yapıyorum. Yapmıyor değilim yani. Bunu burada gelip konuşuyorum, farkındayım diye yapmadığımı düşünmeyin. Aman ha, yapıyorum yani. Bir de tabii şöyle bir şey var. Gelen bir yardımı kabul ettiğinizde o yardımın bazı noktalarda devamı da geliyor. Siz bir noktada sıkıntı yaşıyorsunuz. Size bir çözüm önerisi, bir yardım teklifi geliyor. Siz onu kabul ediyorsunuz. Şimdi de bunu yapmalısın. Onu da yapıyorsunuz. Şimdi de bunu yapmalısın. Ben artık bunu yapmak istemiyorum. Aa, olur mu öyle şey? Ya neden olmasın? İlla olmaması mı gerekiyor mesela?
Burada birazcık işte sınırların ihlali, sizin kontrol ediliyor olmanız, başkasının doğrusuna göre o probleme yaklaşıyor olmanız, her şey bir anda hallaç pamuğuna dönüyor. Ve tabii en sonunda siz artık hayır ben buna izin vermiyorum dediğinizdeki tartışmalar, kavgalar, küslükler. Ben biraz fazla duygusal bir insanım ve ben açıkçası bunu yönetemiyorum. Birine hayır demek, birine hayır ben buna ihtiyacım yok demek. Özellikle bir yardım teklifi gelmişse bunu reddetmekte çok zorlanıyorum. Reddetmekte en çok zorlanmamın nedenlerinden bir tanesi de karşı tarafı kırmak istemiyorum aslında. Ne zaman ki bunun karşı tarafı kırmak olmadığını, bana gerçekten değer veren insanın yardım etmek isteyen, yani o daha içeriden sadece yardım amaçlı olan insanın buna gücenmeyeceğini fark ettim. Bu konudaki alma verme dengesinde ben de biraz iyileşmeye başladım. Bu arada şahsen ben karşı tarafa yardım ederken sınırları çok gözettiğimi de düşünmüyordum. Bunu da nasıl fark ettim? Hayatımda sevdiğim ve değer verdiğim insanların başına kötü bir şey geldiği zaman onlar benden bir yardım istemeseler bile hep onlara doğru koştum. Her şeyi yapmaya çalıştım elimden geldiğince. Sınır ihlali olarak değil ama o mutlu olsun diye, o yardım olsun diye, destek olsun diye, bir omuzda ben vereyim diye. Hiçbir zaman sınır ihlaliyle suçlanmadım belki. Ama şu andan durup da geriye dönüp baktığımda sanırım ben de farkında olmadan iyi insan olma adı altında insanların sınırlarını aşacak yardımlar götürmüşüm. Yani kelime olarak baktığınızda yardım kulağa çok güzel geliyor. Hepimizin de yardıma ihtiyacı var. Bu dünya tek başına altından kalkamayacak kadar büyük şeyler çıkartabiliyor bazen önümüze. Bu demek değil ki her zaman birine ihtiyacınız var. Bu yine demek değil ki hiçbir zaman kimseye ihtiyacınız yok. Bunun arasındaki dengeyi bulmak, iletişimlerimizi güçlendirmek, gelen yardımı eğer sizin ihtiyacınızı karşılamayacak noktadaysa reddetmeyi başarabilmek. Reddedilen sizin sunduğunuz yardımsa buna trip atmak yerine kişisel algılamamak. Bence hepimizin burada yapması gereken çok fazla şey var. Peki ne yapabiliriz? Açıkçası bunun cevabını henüz ben de bulamadım. İnsanları sevdiğimiz zaman içimizdeki o onlara yardım etme, koruyup kollama hissini nasıl gerçek anlamda yönetip karşımızdakinin sınırlarına saygılı bir şekilde desteklemeye döndürebileceğimizi henüz ben de çok iyi bilmiyorum. Arkadaşlarımın kötü günler geçirirken yanlarında olmaya çalışırken kafamın arkasında şöyle bir soru işareti beliriyor sadece. Şu an onun için ne yapabilirsin? Bu artık sınırı aşan bir ihlal olarak değil de daha çok neye ihtiyacı olduğunu duymaya çalışmakla geçiyor. Benim yardım teklifime mi ihtiyacı var? Benim onu dinlememe mi ihtiyacı var? Benim ona soru sormama mı ihtiyacı var? Yoksa belki de kalkıp gitmeme mi ihtiyacı var? Bazen hiçbir şey yapmamak da çok büyük bir yardım. Bazen yan yana oturup sadece sessizce durmak da gerçekten yardımın en keyifli hallerinden bir tanesi.
İlla her zaman bir şey yapmak zorunda değiliz. Bir yandan da herkesin kurtarıcısı olma rolüne soyunduğumuzda bence kendi enerjimizi ve kendi hayatımızı da biraz zora sokuyoruz. Düşünsenize, kendi hayatım var, başka birinin daha problemleri var ve ben sürekli olarak kendi doğrumu ona dayatmak gibi de olabilir. Direkt yardım etmek için olabilir. Bir şekilde simbiyotik bir ilişki kuruyorsunuz aslında orada ve bu ne kadar sağlıklı hem kendim için hem karşı taraf için, bu soru işareti de kafamın içerisinde dönüp duruyor. Bence hepimizin ilk başta yapabileceği şey de karşımızdaki bizden gelen bir yardım teklifini kabul etmediğinde ya da tam tersi biz kabul etmediğimizde gelen sen çok değiştin, sen artık çok bencilsin, sana da hiç yaranılmıyor cevaplarıyla yüzleşmek ve bunları yönetmek belki de. Herkesin bizden iyi insan olmamızı beklediği, yardım etmenin iyi olmak olarak kodlandığı bu dünyada yardım istememek de tam tersi kötü olmakla kodlanıyor maalesef. Bazen o değiştin lafının altında sen bugüne kadar böyle şeylere tepki vermezdin ve ben sana ne desem yapardın, şimdi yapmıyorsun demek. Yani onların aslında kendi kontrollerindeki alanlardan bir tanesini kaybetmenin verdiği isyan da oluyor. Dediğim gibi bu her zaman kötü niyetli olmasına gerek yok. Bazen en sevdiğimiz insanlar en çok bizi düşündükleri için yapabiliyorlar bu sınır ihlalini. Ama burada öncelikli olarak ben ne istiyorum sormak en önemlisi. Biraz toparlamak gerekirse, yardım dediğimiz şey gerçekten çok güzel. Ve bence bu kadar büyük problemlerin olduğu, bu kadar çok insanın yaşadığı ve gün geçtikçe birbirimizden koptuğumuz bir dünyada yardım istemek de, yardım teklif etmek de gerçekten çok değerli kazanımlar. Peki ama birine yardım ederken ona ne yapması gerektiğini söylemek, ona akıl vermek, sen bunu çözemezsin, dur bak bir de benim aklımı dene demek yerine karşındakinin şu an neye ihtiyacın var diye sorarak belki de orada olmak, belki de hepimizin çok daha ihtiyacı olan bir yardım biçimine dönüştürür aramızdaki ilişkiyi. Siz ne dersiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu içeriği beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşürüz.